Evet, dün yeni B M W X üçü kullanmıştık. Ben dün diyorum ama siz tabii ki dün seyretmediniz. Muhtemelen geçen hafta seyretmiş olmalısınız. Şimdi de yine Mardin'de B M W iki serisi Gran Coupe'yi kullanıyoruz. İçinde bulunduğumuz otomobil aslında makyaj gibi görünse de B M W bunun tamamen yeni olduğunu iddia ediyor. iki bin on dokuzda üretilmeye başlayan model F kırk dört koduna sahipti. Yeni iki serisi Gran Coupe'nin kodu ise F yetmiş dört olarak geçiyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. B M W modelleme isimlerinde bir değişiklik yaptı. Biliyorsunuz çok çok uzun zamandır benzinli B M W modellerinin sonunda bir i harfi vardır. Tabii ki karbüratörlerden değil, enjeksiyonlardan bahsediyorum. Fakat B M W artık bu i takısını kullanmayacak çünkü elektrikli B M W modelleriyle, yani B M W i modelleriyle karıştığını düşünüyor. Kısaca artık mesela bu otomobil iki yirmi diye geçiyor. iki yirmi i değil. Otomobilin tasarımına baktığımızda ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Çünkü sürekli tekrarlıyorum, o dev gibi B M W böbreklerini sevmiyorum. Bu otomobil de çok güzel ayarlanmış. Yeni iki serisi Gran Coupe tabii ki dört kapılı bir otomobil fakat adından da anlaşılacağı üzere kupe esintilerine sahip. Bunu hemen kapıyı açtığınızda fark ediyorsunuz. Eski Amerikancılar direksiz derdi hatırlarsanız. Biz de bu otomobil için direksiz tabirini kullanabiliriz. Son dönemde biraz değişti tabii. S U V'lar devreye girdikten sonra biraz değişti bu algımız ama biz hatchback'leri değil sedan otomobilleri seven bir milletiz. O yüzden mesela bir serisi yerine iki serisi Gran Coupe'yi tercih eden de çok olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman sınıfından daha büyük, sanki orta sınıf bir otomobilmiş gibi de görünebiliyor. Yani nasıl söyleyeyim, kompakt sınıfı aşan bir ağırbaşlılığa sahip. Ağırbaşlılığa sahip diyorum ama sportif bir görünümü olduğunu da unutmamak gerekli. Yani B M W bence tasarım işini güzel harmanlamış. Çünkü hem seçkin hem sportif bir araç tasarlamak gerçekten zordur. Bu otomobil Türkiye'ye iki donanım paketiyle geliyor. Baz modelinin ismi Sportline arkadaşlar. Üst paket ise tahmin edeceğiniz ve bu logolardan da anlayacağınız üzere M Sport tabii ki. Otomobillere dışarıdan baktığınızda Sportline'da on yedi inçlik jantlar var. Diğer modellerde ise on dokuz inçe kadar çıkıyor. Bence B M W jant konusunda çok usta bir markadır. Ben B M W'nin birçok jantını çok severim gerçekten. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama B M W jantı diye bir kavram vardır. Mesela Citroen jantı diye bir kavram yoktur. Yani belki çok seven, markaya tutkun olan insanlar arasında böyle düşünceler olabilir tabii ki ama B M W jant konusunda ustadır. Yani ben böyle düşünüyorum en azından. Otomobilin içine geçtiğinizde de tasarımın değiştiğini görüyorsunuz. Bence gayet kaliteli ve sportif hissettiren bir kabine sahip. Tabii sizi hemen kocaman kavisli ekran karşılıyor. Gösterge tablosu on nokta iki inç büyüklüğünde. Multimedya ekranı da benzer büyüklükte ve on nokta yedi inç boyutunda. Tabii ki yeni X üçte olduğu gibi işletim sistemi de değiştirilmiş. dokuzuncu nesil işletim sistemi ile birlikte bağlanabilirlik özellikleri artırılmış durumda. Alttaki kısa yollar sayesinde istediğiniz menüye çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Şu anda ben mesela klima panelindeyim. Sistem gerçekten çok hızlı ve sezgisel çalışıyor. Şu anda biz bir M Sport'un içindeyiz. Donanımın çok zengin olduğunu söyleyebilirim. Bu arada demin tasarımı biraz anlatırken söylemeyi unuttum. Araçta siyah tavan seçeneği de var arkadaşlar. Yani iki renkli olarak satın alabiliyorsunuz. En son donanım çok zengin diyorduk. Mesela Harman Kardon ses sistemi var. Gerçekten ses kalitesi üst düzeyde.
Ben öyle otomobil içinde çok fazla müzik dinlemem ama gerçekten keyif veriyor. Bunu söylemem lazım. Ben uzun boylu ve iri yapılı bir insanım. Buna rağmen ön koltukta gayet rahat olduğumu siz de görüyorsunuz. Baş mesafem gayet yeterli. Ayrıca cam tavanda ferahlığı artırıyor. Bu arada bu cam tavanın açılır olduğunu da söylemem lazım. M Sport aldığınızda bir de opsiyon olarak M Sport Pro paketini alabiliyorsunuz. Bu pakette head-up display gibi özellikler geliyor. Ayrıca farlar da karartılmış oluyor ve daha sportif görünüyor tabii ki. Bu paketi aldığınızda kaliper renkleri de farklılaşıyor. Ben o görüntüye bayılıyorum açıkçası. Biz otomobil tutkunları biraz manyağız diye düşünüyorum. Gerçekten çok farklı zevklerimiz var. Mesela jantın içinde görünen bir kaliperi, kırmızı bir kaliperi çok seviyoruz. Neden olduğunu da açıklayamıyoruz. Garip bir durum açıkçası. Bazen tedavilik olduğumuzu <laughs> düşünüyorum. Neyse, konumuz o değil şu anda. Yine M Sport Pro paketinde siyah bagaj üstü spoiler de var. Önümde şu anda Benzin T V'den Burak Ertem gidiyor. Arkadan otomobili seyrediyorum. Üstelik ondaki mor renkli gerçekten çok güzel görünüyor. Çok dikkat çekiyor. Stop lambaları çok şık görünüyor. Arkadaki difüzör de öyle. Yani gayet sportif bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. İç mekandan bahsediyorduk. Ben uzun boylu olmama rağmen gayet rahatım. Fakat bunun kompakt sınıf bir otomobil olduğunu da unutmamanız lazım. Yani artık S U V'ların ferahlığına o kadar alıştık ki sedan ya da Gran Coupe tarzı bu tarz otomobiller bize fazla basık gelmeye başladı. Ama tekrar bir sedan ya da hatchback kullandığınızda gerçek otomobillerin bunlar olduğunu anlıyorsunuz. Yüksek yapılı bir S U V gövdesiyle asla bu kadar sportif hissetmiyorsunuz tabii ki. Bu arada otomobilin aksarıyla aynı kalmış fakat yirmi milimetre uzamış durumda. Yükseklik değerine baktığımızda yine yirmi beş milimetre daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da neden makyaj değil tamamen yeni bir otomobil olduğunu bize açıklıyor sanırım. iki serisi Gran Coupe'nin adaptif süspansiyonlu modelleri yedi milimetre daha alçak. X üç testinde de söyledim. Ben çift karakterli otomobilleri çok seviyorum. Bu yüzden adaptif süspansiyonlarının da hastasıyım açıkçası. Çünkü gazladığım zaman ya da virajlara hızlı girmek istediğimde sert bir süspansiyona ihtiyaç duyuyorum. Fakat çoluk çocuk gezerken de konfor istiyorsunuz doğal olarak. Bu yüzden adaptif süspansiyonlar tam benlik. Otomobilde birçok sürüş modu var. Tuşu da hemen elimin altında. Bakalım neler var. Kişiselleştirebileceğiniz bölüm var. Sport bölümü var. Verimlilik bölümü var. Şu anda sportu aldım. Otomobilin sertleştiğini ve daha dinamik hale geldiğini hissediyorum. Mesela verimlilik modunu aldığınızda klimanın davranışı bile değişiyor arkadaşlar. Bu otomobili İstanbul'da test için aldığımızda size daha detaylı olarak anlatırım elbette. Şu anda Mardin'de kısa bir test sürüşü yapıyoruz. O yüzden bütün detayları size veremiyorum. Kusura bakmayın. Hemen yarı hibrit motora geçelim. üç silindirli bin dört yüz doksan dokuz C C'lik motor devam ediyor fakat artık gücü daha fazla. Eski model hayatına yüz kırk beygir olarak başlamıştı. Sonra yüz otuz altı beygire düşürüldü. Yeni modele baktığımızda ise yüz yetmiş beygir olduğunu görüyoruz. Performans verilerine baktığınızda gayet tatmin edici olduğunu hemen görüyorsunuz zaten. Ben de bir iki deneme yaptım. Otomobil çok iyi hızlanıyor. Ayrıca üç silindirli motorun sesi de çok güzel. Mesela öndekinden biraz uzaklaşayım. elli ile gidiyoruz. Tam gaza sonuna kadar bastım. Belki Bakın istekle hızlanmaya başladı. Fakat Burak yavaş gittiği için daha fazlasını gösteremedim. Bu otomobilin yarı hibrit olduğunu söyledim. Elektrik motoru yirmi beygir güç üretiyor. Kayışlı olan eski sistemin aksine elektrik motoru artık şanzımana entegre edilmiş durumda. Motorun yüz yetmiş beygir olduğunu söyledik. Tork değerine baktığımızda ise iki yüz seksen Newton metre olduğunu görüyoruz. Performans değerleri biraz evvel söylediğim gibi çok başarılı. Maksimumuz iki yüz otuz kilometre bölü saate kadar ulaşıyor. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma ise yedi nokta dokuz saniye. Yani gerçekten atak bir otomobil olduğunu hissettiriyor. Otomobilde kırk dokuz litrelik bir depo hacmi var ve ortalama tüketim değerine baktığımızda ise yüz kilometrede beş nokta sekiz litre tükettiğini görüyoruz. Ben tabii ki bu kısıtlı sürede bir tüketim değeri vermeyeceğim size. Yani ben şu kadar yaktım diyemeyeceğim. Fakat önceki tecrübelerimi de düşünürsek bu motorun az yakmayı becerebildiğini biliyorum. Şanzımanımız çift kavramalı ve oldukça hızlı vites değiştiriyor. Ayrıca direksiyonun arkasındaki pedlerle de vites değiştirebiliyorsunuz. Sol taraftaki vites düşürme pedinin üstünde boost yazıyor. Peki bu ne demek arkadaşlar? Gaza sonuna kadar bastığınızda eğer bu tuşa da basarsanız, yani basıp bir saniye beklerseniz otomobil tüm gücünü kullanmaya başlıyor. Tüm gücü derken ne demek istiyorum? Yani hem içten yanmalı motor hem elektrikli motor bir arada çalışmaya başlıyor. Bu da sollama gibi ani hızlanma gereken durumlarda oldukça işe yarayabilir. Demin dış tasarımdan bahsederken söylemeyi unutmuş olabilirim. Fakat otomobilde on renk seçeneği var. Ve bu renklerin çoğunu gördüm bu lansman sırasında, gerçekten çok etkileyiciler. Özellikle mora bayıldım. Evet, yavaş yavaş bu kısa test sürüşümüzün sonuna gelelim ve fiyatları söyleyelim tabii ki. Sportline'ın fiyatı iki milyon dokuz yüz elli iki bin liradan başlıyor. M Sport'a geçtiğinizde ise üç milyon yüz altmış dokuz bin lira ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani elbette fiyatların uygun olduğunu söylemek mümkün değil. Mesela burada bir kitapçık var. Bütün fiyat bilgileri yazıyor. Hemen bakalım biraz dikkatli bir şekilde kullanırken. Bu M Sport paketli bir otomobil ve baz fiyatı bir milyon iki yüz yedi bin dokuz yüz liraymış arkadaşlar. Tabii ki bazı opsiyonlar da var. Opsiyonlar da dahil edildiğinde vergi hariç fiyatı bir milyon dört yüz altı bin dokuz yüz otuz lira. Hemen burada yazıyor, anahtar teslim fiyatı ise üç milyon yetmiş beş bin liraymış. Yani hemen hemen yarıdan fazlasının vergi olduğunu söyleyebilirim. Aslında burada bütün donanım paketleri yazıyor ama şimdi bunları buradan okurken yola bakamıyorum. Biraz güvensiz bir durum oluyor. Bu arada önden çekişli B M W olur mu diye düşünebilirsiniz. Sonuçta B M W sürüş zevkinin temeli aslında arkadan itiştir. Fakat bu otomobilde gerçekten çok iyi yol tutuyor. Mardin'de bolca virajlı yollarda da kullanma fırsatı buldum. Gerçekten sürücüsünü tatmin ediyor. Ayrıca direksiyon tepkileri de çok iyi. O zaman son sorumuza gelelim ve videoyu kapatalım yavaş yavaş. Ben bu otomobili alır mıyım? Evet, belki bekar olsam böyle havalı bir otomobil olsun isterdim. Fakat üç çocukla ben tabii ki bu otomobile sığamam. O yüzden alırdım diyemeyeceğim. Ama dediğim gibi havalı, kaliteli, seçkin görünen ya da gayet sportif bir otomobil satın almak isteyenler için birebir olabilir. Görüyorsunuz gayet istekli hızlanıyor. Fakat Burak hemen yavaşlıyor. O da çekim yapıyor şu anda çünkü. O zaman iki serisi Gran Coupe'den ve Mardin'den hoşça kalın diyelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.